Evet sevgili dostlar, sizleri içtenlikle selamlıyorum. Hoş geldiniz öncelikle yeni bir heyecana, yeni bir heyecana. Rise Online'da sıfırdan Warrior'la bir seri yapmayı planlıyorum ama bunu neden yapıyorum arkadaşlar? Neden böyle bir şey yapıyorum? Niye böyle bir şeye girişiyoruz? Zaten bir price'ın var Mustafa. Ne yapıyorsun? Canın mı sıkılıyor? Evet kardeşim, canım sıkılıyor. Kaslı bir abi yaptım. Kaslı bir kardeşimiz var burada. Neden böyle bir şeye giriştim? Geçtiğimiz günlerde Rise Online ekibiyle bir e, münazara içerisinde bulundum. Ve oyunun gerçekten solo bir şekilde oynanabilmesi taraftarıyım ve istediğimiz itemlere, istediğimiz kaliteye ulaşılması taraftarıyım. Oynanış zevki güzel olsun, bütün itemlere ulaşalım. Bakın daha eğlenceli olacak. Daha eğlenceli olacak. Herkes istediği gibi oynarsa, herkes istediği level'a kolayca ulaşıp istediği itemlere kolayca ulaşırsa daha rahat P K atacak, daha rahat savaşlara girecek. Oyun içerisinde crafting'in daha öne çıktığı bir, e, ondan sonra işte yemek yapmanın daha öne çıktığı bir M M O R P G olabilir. Örnek veriyorum, bunu niye yapıyorum şu anda? Bunu yapmamın sebebi, tekrardan söylüyorum. Acaba ben Warrior'la solo bir şekilde yola çıktığımda parti arayışına çok fazla girecek miyim? Fazla insana ihtiyaç duyabilecek miyim? Ya da elli beş level'a geldiğimde, altmış beş level'a geldiğimde ya arkadaşlar bu iş böyle olmuyor diyecek miyim? Bunu çok merak ediyorum. Acaba oyunu zevk alarak oynayacak mıyım? Şu andan itibaren yetmiş beş level cap geldi ve ben bu oyunu zevk alarak oynamak istiyorum. Sıfırdan oynamak istiyorum diyenler için bir video çekeceğim. Öğretici bir video olmayacak. Öğretici videolarım bir on level, on yirmi beş level, yirmi beş otuz beş, otuz beş kırk beş ve kırk beş elli beş level arası videolarım, solo level rehber kasma videolarım var. Bu bir rehber videosu değildir. Bu sıfırdan bir videodur arkadaşlar. Sıfırdan bir Rise Online e, oynama videosudur. Oynanış videosudur. Sizlerle beraber karakterin gelişimini gözlemleyeceğimiz, sizlerle beraber arkadaşlar ben şunu yaptım, bunları yaptım diyebileceğim, muhabbet sohbet edebileceğim ve onun haricinde karakterimiz ne konuma nasıl geldi onları görebileceğimiz, ne kadar zevk aldık bunları tartışabileceğimiz bir serinin başlangıcına hoş geldiniz. Bu serinin başlangıcında seyir zevki ve hız için biraz daha zorluk çekmemek için yan karakterimden üç yüz bin gold alıyorum arkadaşlar. üç yüz bin gold hiçbir şey değil bu arada. Onu da söyleyeyim, belirteyim en baştan. Yani o parayla başlama falan deme. Yani hiçbir şey değil üç yüz bin gold. Sıfıra sıfır yani. Hani buradan bir item çekmeyeceğim. Ya çekebilirim takıma, fark etmez. Ama söylediğim gibi biraz daha oyun zevkini ön planda tutacağım. Karakterin e, gelişim tarafında çok bir şey yapmayacağım. Çünkü zaten elimize varsa çemize alırız. Zırhlarımızı yavaş yavaş dinleriz, dizeriz. Görev item'ı kullanırız diye düşünüyorum. Sıfırdan bir Rise Online serisine arkadaşlar hoş geldiniz diyorum. Hayırlı olsun. Ben de özlediğim o Warrior'a tekrardan geri dönüş yapacağım arkadaşlar. Bu seriyle birlikte. Bunun kılıcını mılıcını ben çöpe mi atmışım? Bir şey mi yapmışım? Ne yapmışım acaba ya? Ne olmuş bunun kılıcına ya? Böyle değildi bu iş. Son atalım. İlk başta N P C'mize gidelim. Ha, silah satın al diyor, öğretiyor. Tamam. Sonra Training Sword artı iki bas diyor. Warrior Leather set al diyor. Arrow topla, onu topla, bunu topla diyor. Sana kağıt vereceğim diyor. Adrenalin Potion diyor. Arrow, Stone ve Adrenalin Potion topla diyor. Tamam. Diğer görev pes edince silindi mi lan diğer görev?
Ne oldu? Bilinmedi. Kabul ettim. Ben şu anda bu seriyi yapmamın sebebi oynanış tarafında ne kadar zevk aldığımı tekrardan görebilmek arkadaşlar. Bunu tekrardan size belirtiyorum. Yani oynanış tarafında ne kadar zevk alacağız. Belki yandan takı da çekerim, bir şey de çekerim. Hani çok fazla öyle şey değil de hani demek istediğimi siz benim e, çaktın köfteyi derler ya. Çaktınız. Demek istediğimi çaktınız siz. Ben bakalım yani oyundan sıfırdan oynayınca tekrardan zevk alacak mıyım? Şu an mesela e, sıfırdan bir karakter olduğu için ufak böyle içimde mini bir heyecan var. Ufak kambur duruyor. Ama böyle güzel de bir karakter yani. Tam bir LordFanius oldu Char ya, baksanıza. Tam LordFanius arkadaşlar Char. Harbiden tam LordFanius. Öyle bir şey de olabilirmiş. Ama olmamış. Neyse. Bankamıza gelmeyeceğiz. Bankayla alakamız yok. Stone ve Arrow alacağız. Bu görevi tamamlamak için ilk görevi yapacağım arkadaşlar. Sizin huzurunuzda Arrow alacağım bir tane. Bir tane Stone alacağım. Pir bir pir benden istemiyordu herhalde yanlış hatırlamıyorsam. Okey. Şöyle bir gidelim, ilk görevi teslim edelim. Teslimatımızı yapalım. Stone atayım. Koş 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 koş. Training Sword'u alacağız. Ee, Warrior Leather Set'i alacağız. Onları da teslim edeceğiz. Warrior Leather Set için koşuyorum. Warrior Leather Boots, Leather Cap, ne eksik? Leather Vest, Leather Pantolon, Leather Kolluk. Bunların hepsini alıyoruz. Bunları geri teslim etmeyeceğiz herhalde, öyle düşünüyorum. Silah al ve silah yükselt diyor bana görevim. Silahımı alacağım. Ee, bu silahlardan hangisini? Training Sword istiyor benden. Onun haricinde daha güçlü bir e, sword kullanabilir miyim? Training Sword one handed bir sword bu arada. Ben two handed sword da kullanabilirim bunlar için. Böyle bir Runic Sword alayım arkadaşlar. Outlander'ı falan giyemiyorum muhtemelen. Broken elli altı. Bir tane Runic Sword alayım. Bir tane de bundan alayım. Şu eşyayı satın al. Öğretildi, öğrenildi. Artı ikiye bas, o da öğrenilecek. Şunu da artı ikiye basarım. Bunları da satın almıştım zaten. Üstümüze yavaştan şöyle geçirelim. Sevgili dostlar, Warrior'umuz hazır. Geliyor. Çok iyi lan aslında. Çok eğlen. Bir M M O R P G'ye sıfırdan başlamak kadar keyifli bir şey yok bu arada yani. Bunu hiçbir zaman tartışmam kimseyle. En keyiflisi her zaman budur arkadaşlar. Training Sword'a artı ikiye basmayı öğren demişti bana. Öğrendim kardeşim, oldu mu? Yükselt. Onu da bana getir diyor. Tamam, onu da getireceğim. Canavarları hızlı kesebilmek için. Öncelikle iki tane common çekiyorum. Bir tane common enchant mı çekeceğiz? Enchant S T R. Hayır. Common enchant değil. Bunlara enchant enchant basmıyorduk zaten, doğru. Şu e, Runic Sword'u, two-handed olan sword'u, ağır olan sword'u bir güçlendireyim arkadaşlar. Artı ikiye basayım. Sonra şuradan da artı üçe basayım. Bunu kullanırız. yirmi bir atak damage'i var. Bunun da altı atak damage'i var. Bir tone'umu atayım ben. Görevimi teslim edeyim. Evet, ilk görevimizi vermeye geldik arkadaşlar. Onay diyeceğiz. Artı bir training sword istiyordu bir de ayrıca bizden. Ödül olarak da broken sword veriyormuş artı iki. Bu çöp bir şey. Bunlardan istiyor bizden. Ee, şunları bir çıkartayım. Böyle vereceğim. Agatha kardeşim, bu, bu kardeşime. Tamam, verdim. Bana tekrardan yeni set verdi. Artı ikisini verdi. Bunları basarız, kalsın. Önemli değil. Ben unutmuşum bu arada. Bütün seti toplamamı istiyor diye hatırladım da. Hiç, hiç öyle değilmiş. Takas edilemez artı iki warrior set verdi. Ben elime kılıcımı giyeyim, böyle bir yola çıkayım yavaştan. Bu arada arkadaşlar ya üç yüz K ile başlayıp bu kadar para harcadığıma bakmayın. Öyle bastım falan da bir şey değişmedi yani oyunda, haberiniz olsun.
Bilginize yani. Başlangıç paketini al. Bu başlangıç paketini alacağız. Toplayacağız. Ramas'tan şey alacağım. Quest alacağım bir iki tane. Worm'ler, amfibiyanlar falanlar filanlar. Şu kardeşimden bir de başlangıç paketini alayım. Tamamla diyeceğim. Okey. Başlangıç paketim de benimdir arkadaşlar. Bankada S T R takı setim var ama onu kullanmayacağım. Kullanmayı düşünmüyorum. Haberiniz olsun. Şimdi yavaştan şöyle bir S T R vermeye başlayayım. Atağım biraz artsın. on beş, on altı, on yedi atağa ulaştık. Bir de bir şey daha isteyeceğim. Oyunun sesini açmak istiyorum be kardeşim. Yani bu kadar uğraşılmış bir e, emek var burada. Ciddi anlamda bu arada. Niye bu oyunun sesini açmıyoruz ki? İnsanlar o kadar müzik yapmışlar, bir şeyler yapmışlar. Açmamamız için bir sebep var mı bilmiyorum da açtık yani. Gidelim Warrior'umuzu kasmaya başlayalım. Heyecanlı. S V S C basacağım. İlk S V S C'm de bu. Earthworm'dan kesecektik. Onları keselim. Bir level'ımızı atlayalım. Şu an için oynanış zevkinde sıkıntı yok. Mesela bunlardan çok daha zevk alıyorum, anladın mı? Böyle büyük canavarlar kesmek bana o kadar zevk vermiyor da bunlar, bu olaylar daha çok böyle keyiflendiriyor beni. Müziği kısabilirim biraz. Aa, tavuk var. Gel lan buraya, gel gel gel. Gel gel gel. Tavuk X P veriyor mu? Yumurta veriyor. Güzel, bunları toplarız biraz. Tavuğu da keseyim, bunu da keseyim. Topla topla topla. Çok eğlenceli. <laughs> Aşırı keyif alıyorum bu arada. Olivia neymiş? Seafood Mer- Merchant. Sarmaz. Bak birkaç tane earthworm var böyle şeyde. Toprağın içinde, onlara ulaşamıyorum. Ha. Seviye üç. İşte bu. Evet arkadaşlar, ilk görevi bitirdik. Kan emici küçük yaratık olan e, Sandworm'den bulacağız. Sandworm nerede? Sandworm burada değildi. Geride bir yerdeydi yanlış hatırlamıyorsam da. Dur, Sandworm'u buluruz. Sandworm'den önce bu Young Amphibian'a gidelim arkadaşlar. Genç Amphibian kardeşimize gidelim. Rahat kesiyoruz bu arada, güzel. Oyunun ilk gününü hatırlıyorum. Herkes bir şeylere saldırıyordu böyle. Buralarda K S'ler oluyordu. Ne uğraşmıştık lan o gün. Görev yaparak nereye kadar gidebilirim acaba? Bence kırk beşe kadar gider şu an. dört seviye. Şimdi beni gate'in oraya ışınlasın. Ah be, dışarı ışınlayacaktı. Tatlarımızı verelim. Vuruş skill'i açıldı mı? yüz yirmi beş deal damage vuran var. yüzde seksen vuran var. Tamam, güzel. Raticus, Giant Rat, e, Wild Deer, Antelope, Monster Rat. Tamam, bunları keseriz arkadaşlar. Bunları aldım. Sandworm'du falandı filandı. Yemek hırsızlarını almadım. Müzik beni gerdi bu arada. Hem de bayağı bir gerdi. Sebepsiz. Bunların oraya gidip iki üç tane şöyle bir Sandworm keseceğiz. Tamam, bu Sandworm'leri keselim. Oha, hemen level atladı. Aa, bu skill geç doluyor. Doğru. Şu nasıl doluyor peki? Bunun cooldown nasıl? Bunun cooldown'u da geç. Bayağı zor. Şunla vurmamız daha mantıklı her türlü. Ratlardan kesmemiz lazım bir de. İki tane fungus öldürdüm şurada. Tamam, ratla farelerin oraya geldik. Farelerden bir de peynir düşürmem lazım herhalde arkadaşlar. Peynir de önemli. Aynen. üç tane dört tane peynir düşüreyim. Kanemici küçük küçük yaratık. Kanemici. Neyse. Combo sistemi çok eğlenceli bence ya. Hele Warrior'un combo sistemi çok eğlenceli diye düşünüyorum bence. Bu benim fikrim. Ne? Bir şey düşürdük. Yok, sarmaz. Sarmaz. Güzel bir spear düşürdük. Bunu e, tekli takabiliyor muyuz? Aynen. Takabiliyoruz ama bizim kılıcımızdan daha mı iyi? Değil arkadaşlar. O yüzden kullanmayacağım. Normal rat keselim. F'ye basayım, cheese'leri toplayayım. Fare kapanı iki. Fare kapanı ikide ne var benim mesela? Giant, Giant Rat. Yani Giant Rat'ı bulacağız şimdi. Monster Rat'ı kestik. Wild Deer ve Antelope keseceğim. İyi, farecikler buradaymış. Bunlardan peynir çıkıyor mu? Çıkmıyor. Şu an kolay level atlanıyor bu arada. Zor level atlanmıyor ya. Güzel. Level şeyini yüzde otuz düşürmüşler ya yeni gelen oyuncular için.
Yani yüzde otuz daha hızlı kasıyorsunuz, öyle söyleyeyim. Çok daha etkili. S T R veriyor ama price itemi. Biraz skill stat vereyim, atağım artsın. Sonra elimdekini de basıp ya da elime daha güçlü bir item de alabilirim. yüzde yüz fiziksel defans veren bir şey var. Skill'leri açmadığımız için bir şey yapamıyoruz. Fungus görevleri açılacak bundan sonra. beş geyik beş antilop keseceğiz arkadaşlar. Şu defansı basayım. Bunlar çok fazla atak yapmıyor diye biliyorum muhtemelen, aynen. Çok büyük atakları yok. Zararı yok bana. Roseship Wormwood. Güzel şeyler çıkmış ya bu craft'ta. Son antilopumu da keseyim agam. Kestim, tamam. Ona gidelim yavaştan. Biraz müziği açayım. Evet, şimdi şunların hepsini teslim edeceğiz. Çok rahat level atlıyorsun bu arada. Bayağı iyi. Keyifli. Şunu da vereyim, tamamlayacağım. N C Fungus istiyor. Fungus keseceğiz, keseceğiz. Stick toplamamızı istiyor. Stick'imiz toplarız. Funny Tail'i keseriz kendimiz. Big Tail'i de keseriz. Stomach toplayacağız. White Tail ve Gandorok. Tamam. Gandorok ne veriyor? otuz yedi hasarı olan Runic Sword veriyor. Bu, bu güzel aslında ya. White Tail'i pes et deyip Gandorok'a da gidebilirim direkt. Ya da e, şu neydi? Engaged Fungus'u da iptal edebilirim ama gideceğim, bunların hepsini keseceğim, öyle geri döneceğim arkadaşlar. Stickler de Fungus'lardan çıkıyormuş zaten. Stickleri de öyle teslim ederiz. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika, one second. Bronze Ring Dexterity giyerim. Zarar. Sanki işe yarıyormuş gibi Dex item giyiyorum ya bir de. Bu arada bak, her zaman belirtiyorum. E, Rise Online'da Warrior V S'si kadar keyifli bir şey yok abi. Yani inanılmaz keyifli, görmeniz lazım. Şuna vurabiliyor muyum? Vurabiliyormuşum, güzel. Kayanın içinde de kalsa öldü, canını aldım. Kayaların üstüne çıkabiliyor olmam lazım ama bak. Bak bunlar mantar kafa mı? Ha doğru. Engaged Fungus diyor bir de. Onu da keseceğiz, dur. Ha, bu müzik girince ben geriliyorum. Eviller var. Engaged'ları bulamıyorum ben. Niye bulamıyorum? Şurada mı? Heh, buldum. Tek atıyoruz lan bunlara. Ben şu fare serisini kesmek istiyorum. Funny Tail, White Tail ve ee, şu Big Tail serisi familyasını. Ondan sonra Town'a döneceğim ya. Müzik düzeldi mi? Bu müzik kötü kardeşim işte. Bu müzik kötü. Aradığım müzik buydu. Atak mı veriyorduk lan? Atak veriyorduk değil mi? Doğru. Şurada işte güzel bir skill açıldı. Bu skill sarar. Kombosu sağlam skill'lerden. Bunlardan bir şey çıkmıyordu değil mi ya? Oyunun hikayesini seslendirdiğim şeyde bu müzik çalıyor böyle. Çok gaza geliyorum biliyor musunuz? Bazen izliyorum oyunun hikayesini seslendirdiğim videoyu. Çok böyle tutulmuyor nedense. Türkiye'de böyle insanlar özgün içerik sevmiyor ya. İstiyorsunuz ki selamünaleyküm kardeşlerim. Sıfırdan serisine hoş geldiniz kardeşlerim. Oo, Knight Sword. Akar. Spear'la beraber giyebiliyor muyuz bunu? Giydik. Atam nasıl? Atam daha mı iyi? yirmi yedi, yirmi beş. Daha iyi. yirmi yedi. Güzel. Çiftel. Aradığım warrior. Tehlikeli de meşler çıkartıyor baksana. Kardeşim makina makina. Bu. <laughs> Bütün dünyaya kafa tutan o savaşçı. Her şeyi ailesi için. <laughs> Yeni hikaye yazasım geliyor böyle. Bu arada fuarda gördünüz mü lan, Rise Online'da sunuculuk yaptım. İlk defa hayatımda M M O R P G sundum. Hatta dünyada ilk defa bir M M O R P G savaş oyununu sunan adam oldum yani neredeyse. Çünkü var mı yok mu bilmiyorum. Oldu mu olmadım yani. Ciddi anlamda play by play'ini sundum yani. Normal oyun içerisindeki fight'ı. Hop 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 hop. Daha bir sürü white tail varmış. Daha kesecekmişiz bundan. Bu da en güçlüsü herhalde.
Güçlü savaşçı kaderini paylaştığı canavar ile aynı yolda savaşıyor. Öldün işte bak. Fazla konuşma. Gene başladı bu müzik. Bu müziği listeden kaldırır mısınız Allah aşkına? Rise Online yetkilileri. Beni geriyor. Tonumu atarım, giderim, görevimi yaparım. Koş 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 koş. İşte bu. İşte bu. Aynı aynı. Mavi donun var mı? Hayvan gibi sevişmeni istiyorum. İnsan gibi değil, hayvan gibi. <clears throat> Çok bilgisayarda oturmaktan boynu böyle öne gitmiş, baksanıza. Atlayalım level'larımızı. Bu bir. on iki, on üç, on üç oluyordum. on üç olacağım. Oldum on üç. Level level atladım ha. Bu maç falan boş. Stinky Shell toplarız. Gano Elite ve Gano Leader. Güzel. Sarabilir her türlü. Artı altı güzel bir sword verecek bana bu. Bu da benim ilgimi çekmeye çekti aslında. Ton atalım, bir item basalım kendimize. Dur gidelim. Ne giyebiliyoruz, ne yapabiliyoruz merak ettim. Meraktan yani, başka bir şeyden değil. yüz on altı S T R'miz var, aklımızda kalsın. on level skill'ini açamadık. True damage diyor. Zaten üç nokta bir saniye şeyi var. Respawn var. on iki level skill açmamız lazım bizim. Güzel bir skill. Tatlı bir skill. yirmi dört level skill'i güzel bir skill. Yolunda yüz on altı S T R vardı. Ee, tek el giyeceğim tekrardan. doksan sekiz S T R istiyor. Rotten Sword en pahalısı. doksan sekiz ise bunu ben giyerim bu arada agam. S T R yüzümü de takayım. Şu Dex'i çıkartacağız. S T R'ye takalım. Dex'i çöpe atalım arkadaşlar. otuz iki de atağı varmış Rotten Sword'un. Kötü değil. Artı üçe basabilir miyim acaba bunu? İzin veriyor musunuz? dörde bassam yanar mı lan? Yanmadı vallahi, artı dört kullanılır. Aslında artı beş de kullanılır. yüz dört. Artı beş olursa sarar. Yine her türlü sarar. Tek atarız, her şeye geçeriz. Artı beş. Artı altı sarar. Artı altı da sarar. Geçer mi geçmez mi? Geçer mi geçmez mi? Uf. Uf. Canavar item, canavar. Makina. İşte o savaşçı aradığı kılıcı bulmuştu. Şu andan itibaren. Abi yapmayacağım. Ama keyif alıyorum abi. Bir de atak S C falan çekesim geliyor biliyor musunuz? Bu Gano serisinin hepsini keseceğiz arkadaşlar. Atağımız da var yerinde. Sarar. Güzel dizdik çarı. Şimdi şu zamana kadar şunu söylemeliyim. Oyun zevki ve atmosfer olarak tekrardan gözlemimi söylüyorum. Zaten daha önceden bu oyunu oynuyorum biliyorsunuz yani. Ee, hem bunun yanı sıra sıfırdan serisinde yanı sıra hani bunları da belirtmek istiyorum bir yandan. Tekrardan başlayacaklar olabilir. Şu ana kadar bir sıkıntı yok. Yani ciddi anlamda keyif alarak oynuyorum. Ciddi anlamda keyif alarak oynuyorum şu ana kadar. Sonrasında bu iş değişirse bunu size belirteceğim. Ya şu an keyif almamaya başladım arkadaşlar. Canım sıkıldı. Burada burada zorlandım. Zorlanmaktan ziyade zorlanma derken hani oyun canımı sıktı falan filan dersem o orası ayrı. E şu an yani bir yere kadar e, bir noktada Rise Online benim için güzel gidiyor. on üç level'a kadar ulaştım. Hani hala da mesela heyecanlı. Öyle söyleyeyim. Yani sıfırdan çar, çar yapmak, çarı level atlatmak heyecanlı. Hani ne olacak, ne, ne bitecek bu çarda daha. Onu merak ediyorum. Yani çıkaracağım damage'leri merak ediyorum. Warrior'un oynanış zevkini merak ediyorum. Ya tabi bir yerde skill'e vur, skill vur, devam et falan da. Tanklama işi falan da keyifli. Keyifli değil değil yani arkadaşlar. Son atalım gidelim N P C'mize. Bir sürü item topladık. Müziği aç kapat yapıyorum. Başladım o müzik. Buldum taktiği. Evet, level'ımızı atlayacağız şimdi muhtemelen. iki level atlayabilirim belki.
Güzel. on beş level'a kadar ulaştık sevgili izleyenler. Ee, serinin ilk bölümünde sizlerle birlikteydim. Şimdi ne oldu ne bitti. on beş level'a kadar geldiğimizde gayet keyif aldığımı söyleyebilirim. Yani şu ana kadar hiç canım sıkılmadı. yirmi beş dakika falan sürdü. Öyle takıldım. otuz dakika falan sürdü. Keyif aldım. Almadım değil. Karakterimiz yavaş yavaş şekilleniyor. Kol, omuz başları çıkmaya başlamış bak kollara. Kanat ver bakayım. Ananı avradını. Ee, ilk level'lar her zaman keyiflidir. Her oyunda keyiflidir. Umarım bir sonraki level'lar da bizim için aynı keyfi verir. E, belki canavar keserek level atlarım. Belki bir şeyler yaparım. Bu bir sıfırdan serisi olduğu için rehber serisi çekmeyeceğim için sadece görev yapmayacağım. Şu anlık görev yaptım ilk on beş level'da. Ondan sonrası canavar keserek gider. Belki partiye girerim. Bir şeyler yaparız. Canavar keseriz yine. Hani e, seri canavar keseriz. Aynı slotu döneriz. Orada bir şeyler yapabilirim. Belki ufak minik çöp farmları yapabilirim. Farklı slotlar bulabiliriz. Bize para getirecek. Şimdilik serinin ilk bölümünün sonuna geldik. Like'larsanız, yorum atarsanız çok değerli benim için arkadaşlar. Yorumlarınız yani son dönem içerisinde her seferinde belirtiyorum. Ciddi anlamda inanılmaz büyük bir etkileşim düşüşü var. İzle geç izle geç yapıyorsunuz, farkındayım. Ama benim size ihtiyacım var. Gerçekten bunu bilin. Sizleri öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz.